Değerli arkadaşlarım, biliyorsunuz Sayın Erdoğan bir şeyi itiraf etmişti. Ne demişti? Biz demişti İstanbul'a ihanet ettik. Bunu söyledi, açık açık söyledi. Ta doksan dörtte Büyükşehir Belediye Başkanı oldu, değil mi? Daha sonra Başbakan oldu, Cumhurbaşkanı oldu ama belediye başkanlığı kimseye bırakmadı ha. Zannetmeyin ki o koltuktan kalktı. Orada da oturmaya devam etti. İstanbul'da şöyle gözünüze takılan ne kadar büyük proje varsa, ne kadar o dikey yapılaşma varsa hepsi bilgisi dahilinde. Hepsi. Arabadan giderken camdan görüyor mu yüksek bir şey? Bilgisi dahilinde olmadan o binanın yapılması mümkün değil. Mümkün değil. Bir de diyor ki biz yatay yapılaşmadan yanayız. Ya madem öyle İstanbul'un hali ne? Şunu açıkça söyleyin ya. Bu dikey yapılaşmadan büyük rant var. Bu rantın da cazibesi büyük. Etrafta da bu ranttan pay alan çok insan var. Dolayısıyla çok baskı geliyor. Bu rant paylaşılıyor. Her balı tutan parmağını yalıyor. Onun için bu yüksek binalar oluşuyor. Açık açık söyleyin. Kimi kime şikayet ediyorsunuz ya? bin dokuz yüz doksan dört iki bin on dokuz değil mi? yirmi beş yıl. yirmi beş yıl. Hala, hala Büyükşehir Meclis'te, Belediye Meclisi'nde AK Parti çoğunlukta biliyorsunuz. Büyükşehir Belediye Başkanlığı parti değiştirdi ama mecliste çoğunluk hala duruyor ha. Ve bütün bu imar değişiklikleri mecliste yapılan işler. Başka yerde yapılmıyor. Bakın, bu dikey yapılaşma bir yana. Asıl İstanbul deyince değerli arkadaşlar hep depremi aklımızın hemen hemen kıyısında tutmamız lazım. Öyle çok uzağında değil ha, hemen yakınında. Çok yakın zamanda biliyorsunuz ülke genelinde büyük kayıplar yaşadık. Sel ve yangın felaketleriyle canlarımızı, hayvanlarımızı, ormanlarımızı, yaşam alanlarımızı kaybettik. Maalesef afet yönetiminde bu hükümetin verdiği sınav, olası bir İstanbul depreminin altından bu hükümetin asla asla kalkamayacağını bize gösterdi. Bilim insanları senelerdir uyarıyor. İstanbul'un depreme hazırlanması için dillerinde tüy bitti ya.
Peki İstanbul depremi hazırlandı mı? Yok. Ülkeyi yönetenler şu İstanbul'a, Avcılar'a bakarken bir kere olsun rant gözlüklerini çıkarttılar mı? Çıkartmadılar. Avcılar doksan dokuz depreminden en çok etkilenen ilçemiz oldu biliyorsunuz. Ve değerli arkadaşlar, biz İstanbul depremi sorununu sadece İstanbul'un değil, Türkiye'nin bir meselesi olarak görüyoruz. Eğer İstanbul depremi sadece İstanbul'u kaygılandırıyorsa bu yetmez. Tüm Türkiye bunun için kaygılanmalı. Ve bildiğiniz gibi iktidarımızın ilk doksan ve üç yüz altmış gününde uygulamaya koyacağımız politikaları eylem planları olarak biz açıklamaya başladık. Bu kapsamda ikinci eylem planımızı geçtiğimiz ay afet yönetimiyle ilgili açıkladık. Tam elli dört madde. İstanbul'a ilişkin projemizi de ortaya koyduk. İstanbul için öyle kanal manal değil, Hayat İstanbul projesini hazırlıyoruz şu anda. Hayat İstanbul. İstanbul'da kentsel yenilenmeyi deprem ve sel gibi afet risklerini bertaraf etmek üzere Hayat İstanbul projesini uygulamaya geçireceğiz. Kentsel yenilenme faaliyetlerinde şeffaflık, hesap verebilirlik, tarafsızlık, bilimsellik, verimlilik ve çevreye uyum ilkelerini baz alacağız. Kentsel yenilenmede afet tehlikesi, nüfus ve finansal gereksinim ölçülerini esas alarak hareket edeceğiz. Ve en önemlisi uygun şehir planlama, mühendislik ve finans imkanlarını İstanbul'a sağlayacağız. Çünkü biz güvenli konutta yaşama hakkını temel bir insan hakkı olarak görüyoruz. Temel bir insan hakkı. Hep söylüyorum. Bizim çözüm önerilerimiz hazır. Biz alışıldık muhalefet gelenekleri gibi şikayet eden, sürekli eleştiren bir siyaset yapmıyoruz. Neyin, nasıl, ne kadar sürede yapılacağıyla ilgili de somut çalışmalar ortaya koyuyoruz. Seçimlerden sonra kurulacak hükümetin ilk doksan ve ilk üç yüz altmış günlerindeki acil eylem planlarımızda satır satır çalışıyoruz, bittikçe açıklıyoruz. Ve bunların hepsinin bütçesini hesap ediyoruz. Açıkladığımız her bir adımın doksan günde, üç yüz altmış günde yapacağımız her bir adımın hesabını kitabını yapıyoruz. Bütçeye sığacağından emin olduğumuz şeyleri açıklıyoruz. Yarın yüz yüze bakacağız. E bugün söyledik geçti. Bunu diyemeyiz. Biz diyemeyiz. Başkaları diyebilir. Bakın kolay mı?
Ben siyasete adım atalı bu yıl tam yirmi yıl oldu. yirmi yıl. Diyorum ki ya yirmi yıldır ne söylediysem hepsini önüme getirin diyorum. Hepsini getirin diyorum. Bunu söyleyebilecek herhalde çok az siyasetçi çıkar. Çok az. Tabii şu var. Keşke daha çok şeyler söyleseydik diyor muyuz? Bazen diyorum. Keşke daha çok konuşsaydık bazı konularda diyor muyum? Diyorum. Ama konuştuğumun, söylediğimin de arkasındayım diyorum. Değerli arkadaşlar, bu ülkenin kaybedecek bir dakikası bile yok. İşte bu yüzden Deva Partisi ülkemizin yarınları için, özgürlük için, zenginlik için, demokrasi için, atılım için hazır. Biz hazırız. Kadrolarımızla hazırız. Dürüst ve ehil kadrolar iş başına gelmedikçe bu ülkenin sorunlarının çözülmesi asla mümkün olmadı, olmaz. Olmayacak. Onun için biz hep kadro, kadro, kadro diyoruz. Bakın, yanlış kadrolar elinde ülke ne hale düşüyor? Ülkenin başına neler geliyor görüyoruz ya, yaşıyoruz. Şu anda Türkiye'de makyajlanmış, üstü örtülmüş, ayarlanmış enflasyon rakamı, devletin açıkladığı rakam bile yüzde on dokuz geçti. Şuradan girelim sırayla şu dükkan sahiplerine soralım. Aldığınız sattığınız malı geçen sene kaça alıyordunuz, bu sene kaça alıp satıyorsunuz diye. Zamlar en az yüzde otuz, kırk, elli, yüzde yüz. TÜİK açıklıyor on dokuz. Ama TÜİK'in açıkladığı on dokuz bile çok yüksek bir rakam. Bakın, hepsini biliyoruz. Rakamların doğru olmadığını biliyoruz. Ama minare kılıfa sığmadığı için, mızrak çuvala girmediği için onu açıklamak zorunda kalıyorlar. Tek rakam açıklasalar herhalde iyice komik duruma düşecekler. Biz ne yaptık? Biz otuz dört yıl boyunca iki hane olan, üç hane olan enflasyonu aldık, iki yılda tek haneye indirdik. iki bin üç iki bin dört. İki yılda. Ve paradan altı sıfır attık. İki yılda bunu yaptık. Dengeler bozuldu. Ekonominin bütün dengeleri bozuldu. Bakın, şu anda resmi enflasyon on dokuz, TÜFE'de.
Üfe'de resmi enflasyon kırk beş üretici fiyatlarında. Aradaki faiz, aradaki rakam üfe ile tüfe arasındaki fark tam yüzde yirmi altı. Hiçbir zaman bu kadar yükselmemişti. Maliyetler artıyor ama esnafımız o artan maliyetleri fiyatlarına tam yansıtamıyor. Vatandaş alamıyor. Çiftçimizin karı düştü, hatta zarara geçti. Esnafımızın karı düştü, zarara geçti. Bu yüksek enflasyon tamamen kötü yönetiminin sonucu. Tamamen. Faizler, Merkez Bankası'nın politika faizi yüzde on dokuz. Avrupa'nın en yükseği. Dünyadaki yedinci yüksek faizden bahsediyoruz. Dünyadaki yedinci yüksek faiz. Bizim dönemimizde devletin faiz ödemesi bütçede elli milyar civarındaydı arkadaşlar. elli milyar. Ne zaman ki taraflı partili cumhurbaşkanı göreve başladı, ne zaman ki akraba bakanı yanına aldı, el ele verdiler ve bu yıl, bu yıl faiz ödemesi tam yüz seksen milyar lira yeni parayla. Bakın elli milyardan çıktı yüz seksen milyara. Yeni para. Eski parayla yüz seksen katrilyon. Bu parayla sadece bütçeden faize ödenen parayla tam beş bin tane yangın söndürme uçağı alınıyor arkadaşlar. beş bin tane. Bu faize ben sadece rakamın büyüklüğüne ölçü olsun diye söylüyorum bunları. Bakın tanesi iki yüz bin liradan ki ayağınızı yerden kesecek yeni bir araba iki yüz bine alınıyor. İyi ya da kötü. Sıfırda arabadan bahsediyoruz. Bu faize ödenen paraya tam sekiz yüz bin tane otomobil alabiliyorsunuz ya. Rakama bakın, rakama. Bir zamanlar Merkez Bankası'nın faizi yüzde altı yedi iken o dönemin pırıl pırıl ekonomik, ekonomi bürokratlarını vatan hainliğiyle suçlayan Sayın Erdoğan değil miydi? Onlara faizci diyen Sayın Erdoğan değil miydi? Peki yüzde altı yedi faiz ödeyen bürokratlar vatan hainliğiyle suçladılar. Bugün faizi yüzde on dokuzda tutanlara ne demeli peki? Ne demeli? Bu faizi, bu faizi yüzde on dokuzda tutan kim? Kim? Elini tutan mı var ya? Merkez Bankası başkanlarının biri geliyor, biri gidiyor. Kendisi demedi mi? Laf dinlemiyordu dedi, değiştirdim bunu dedi, demedi mi? E laf dinleyeni koydun oraya. Demek ki laf dinleyen Merkez Bankası Başkanı faizi yüzde on dokuzda tutuyor. Niye indirmiyor? Sayın Erdoğan'a ben buradan sormak istiyorum. Niye faiz yüzde on dokuz ya? Niye düşürmüyorsun? Niye düşüremiyorsun? Bunu bir çık anlat.
Yüksek faiz vatanı satmaktır diyordun. Hepsi kayıtlarda. Yüzde altı yedi faiz vatanı satmaksa yüzde on dokuz faizin bir tanımını yapmak lazım. Bu nedir? Bunu bir anlamak lazım, anlatmak lazım. Ya da niye yüzde on dokuzda tutmak zorunda olduğunu çık bir izah et memlekete. Bu milletin hakkı ya bunu bilmek. Sizlerin hakkı değil mi bu? Ödediğiniz vergilerden, yaktığınız elektrikten, evde yaktığınız doğalgazdan, bütün alışverişinizden ödediğiniz vergiler faize gidiyor. Faize yüz seksen milyar, yüz seksen katrilyon faize gidiyor. Bu niye böyle ya? Sayın Cumhurbaşkanı, niye böyle? Bunu bir anlat, niye yüzde on dokuz? Niye düşmüyor bu faiz diye sormak ve bilmek sizin hakkınız. Onun da sorumluluğu. Çok istedi. Tek yetkili olmayı çok istedi. Bütün yetkiyi bana verin. Faizde, enflasyonda nasıl düşürülür ben göstereceğim dedi. E, iki bin on sekizin Haziran'ında tek yetkiyi aldı. üç yıl üç ay oldu. üç yıl üç ay. Niye düşmüyor bu faizler ya? Tek haneli indirmişiz. Paradan altı sıfır atmışız. Biz bunu yapmışız. Ama biz işin başındaydık. Karıştırtmadık. Yanlış talimatlarını asla yerine getirmedik. Doğru bildiğimizden şaşmadık. Onun için bu ülke başarılı oldu. Yok ben başardım diyorsa gelsin yapsın, gene yapsın. Hadi. Hadi düzelsin ekonomiyi. Ekonomistim diyor. Benim alanım ekonomi diyor. Düzelsin o zaman. Bilmiyor. sıfır altmış beş faizle konut kredisi. Evet. Şimdi değerli arkadaşlar, bu işin özünde güven var, güven. Güveni sağlayamazsanız asla mümkün değil. Asla. Önce güven. Önce güveni sağlayacaksınız, arkasından ekonomi çabuk düzelir. Ama önce güven. Güven oluşturmayan, güvenilmeyen bir hükümet bu ülkenin sorunlarını çözemez, ekonomiyi de asla asla ayağa kaldıramaz.